Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yaprak Saz ve Müzik Evi'nden sevgiler, saygılar. Yine farklı bir işçilikle karşınızda olacağız. Gaziantep'ten Ayşe öğretmenimiz udumuzu getirdi bize. Gaziantep'te öğretmenlik yapıyor. Aynı zamanda da ud çalıyor. Kendisi bizim takipçilerimizden, aynı zamanda hemşerimiz. Udunu şöyle düşürmüşler ve kırılmış, açılmış buradan. Kapak kenarlarından da böyle parçalanmış. Udunu yapıştıracağız biz. Kendisi geldiği zaman da ona sürpriz yapacağız. Sürpriz bir video hazırlamış olacağız kendisine. Önce udunu tamir edelim birlikte arkadaşlar. Bu arada yine Sivas'tan sevgili hemşerilerimizden bir misafirim var. Sevgili Yusuf abim var. Biraz sonra ondan da yardım isteyeceğim yapıştırırken. Şöyle bir kontrol edelim yine. Malzemelerimizi ben hazırladım zaten, hazır şu anda. İçinde balkonlar olduğu için balkonlar biraz içeriden köşelere değiyor, yüksek atıyor. O yüzden ben kanca da hazırladım. Kanca yardımıyla da hepsini bir araya getirmeye çalışacağız. Fazla sağa sola dağıtmadan öncelikle ben içerisine hızlı yapıştırıcı akıtmak istiyorum biraz. Ayşe Şahin hocamız aslen Sivaslı. Ailesi İstanbul'da yaşıyor ama doğuda öğretmenlik yapıyor. Öyle bir tercih yapmış sağ olsun. Gaziantep'te öğretmenlerimizden şu köşelerden de biraz içine hızlı yapıştırıcı verelim. Kalan kısımlarına ben ince Japon yapıştırıcısı vereceğim. Alttaki balkonlara kadar, çünkü uzanacak, tutacak. Bu arada Yusuf abimden de ben yardım isteyeceğim. Çok fazla açık kalmasın, iyi yapışsın diye. Hazır Yusuf abim de gelmişken onun da katkısını rica edeceğim ben. Şöyle mengenemize bakalım böyle bir. Yusuf abim hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sivas'a taşındın galiba komple İstanbul'dan.
Evet, evet, evet.
Yusuf abim İstanbul'da pimapen işleri yapıyormuş ama Sivas'a gidince farklı bir işlemle uğraşıyor. Yusuf abim senden ricam şöyle parmağınla şuradan bastıracaksın abi. Birkaç parmakla böyle yukarı kalkmasın kapak. Ben de buradan tutacağım. Kancalarla da yine çekeceğiz. Şöyle fazla iz yaptırmadan bant atmak istemiyorum çünkü bantın tutkalı üzerinde kalıyor. Evet. Şimdilik oturmuş gibi görünüyor. Evet. Hep birlikte şöyle tutalım Yusuf abi. Ben bunu şimdilik spreyi sıkacağım.
Evet. Bu işlemlerde iki üç kişi olduğu zaman daha rahat oluyor Yusuf abi.
Evet.
Bant attığımız zaman bantın lekesi kalıyor. Temizlemek de zor oluyor. Evet, süper oldu. Bu arada bizi Sivas'tan izleyen takipçilerimiz de var. Onlara da çok selam olsun. Hatta birkaç kişi bağlama yapımına bile başlamış. Bizim videolarımızı izliyorlar. Arada bizden yardım istiyorlar, malzeme istiyorlar. Biz de yardımcı olmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. Buradan tüm Sivas'a da selamlar olsun. Hazır bahsi geçmişken. Evet. Tamamdır Yusuf abi. Teşekkürler. Yusuf abi, senin de selam söylemek istediğin kimse varsa buradan.
Sivas'ta yeğenlerime, ablalarıma benden selam olsun. Kendilerine iyi baksın. Arkadaşlarıma, herkese selam söylüyorum. Teşekkür ederim.
Eyvallah abi. Teşekkür ediyoruz abi. Hızlı yapıştırıcının ulaşamadığı yerlere şimdi ben ince Japonla böyle destekleyeceğim. Kancaları da artık alabiliriz. Evet. Buralara hızlı yapıştırıcı sürmedik. Şimdi ince Japonla buralarda yapıştıracağım ben. Bu kırılalı bayağı bir zaman geçtiği için gerneşmiş ve aralar açık kalmış. Ben buradan hepsini böyle dolgu yapacağım. Aynı zamanda ince Japon çok uzun yerlere ulaştığı için balkonlarda falan çatlak kırık varsa oralarda dolduracak. Şöyle iyice doldurduktan sonra zaten ben bunu zımparalayacağım tekrar. Udun göğsünde cila olmadığı için zımparaya gelecek şekilde. Şuralarda da hatta yine ufak tefek açılmalar olmuş. Oralarda şöyle yine yapıştıralım. Kırıkla alakası olmayan bir şey ama buralarda geçmek lazım ki ufak darbelerde açılmasın. Ben bunu böyle bu şekilde bırakacağım. Biraz kurusun. Ondan sonra üstünü tesviye edeceğim arkadaşlar. Ut sesine de ayrı bir sevgim var. Çok hoşuma gidiyor. Duygulu bir ses, udun sesi. Güzel çalım olduğu zaman gerçekten insanı alıp götürüyor.
Ufak yarılmalar falan olmuş. Onları da şöyle üstünden geçeceğim ben. Dikkatli bakınca ancak görülüyor arkadaşlar. Şöyle üzerindeki fazlalıkları da alalım. Tekrar bir daha şu yarık yerlere, açık yerlere geçeyim. Boşluk kalmasın. Evet, bu şekilde bırakalım, biraz kurusun. Ondan sonra zımparasını yapacağız. Evet, beklettik, dondu. Şimdi temizliğini yapacağım ben. Daha önce buralara da bant çekilmiş galiba. Onların pislikleri de var. Onlara da temizlik yapalım. seksenli yıllarda bir dönem biz de ut imalatı yapmıştık. Ama daha sonra bağlamaya ağırlık verdik yine. Bağlamaya devam ettik. O yüzden udun sistemini de profesyonel olarak bilen ustalardan birisiyim arkadaşlar. Bir dönem bayağı bir imalatını yapmıştık. seksenli yıllarda öyle fazla fabrikasyon, makine işi olmadığı için hep el işçiliği yapıyorduk. Ama şimdi C N C'ler çıktı, lazerler çıktı. İşler daha kolay. Şuralarda da kirler var. Onları da temizleyelim. Yusuf abi, sen nasıl, beğendin mi işçiliğimizi? Sen de usta olarak.
Çok, çok güzel.
Eyvallah abi.
İşini işten yaptığın için daha güzel oluyor.
Eyvallah.
Evet. Bir de zımpara geçtikten sonra işlemimiz tamamlanmış olacak. Kalın zımparadan inceye doğru küçülterek çiziklerini alarak bitireceğim ben. Sıfır zımpara da kullanmıyorum ki çok iz kalmasın diye. Eski zımparalarından. Şu an elimde iki yüz yirmi numara zımparamız var. Onunla ben uzun tüm kapağını zımparalayacağım. Üzerindeki kirler de gitsin. Şöyle ufaktan zımparanın girdiği yerlerin her tarafına renk alaşımı da olsun diye şöyle bir geçeceğim komple. Eski bir ut olduğu için hem ışığın karartması var hem de zamanın kirleri. Şöyle ufaktan bir geçelim. En azından renk uyumu oluşsun. Bu arada udumuz solak ud. Ufaktan ben de birazcık az bir şey çalabiliyorum ama çalmak denmez tabii ki. Ama solak olduğu için hiç denemeyeceğim ben bunda.
Gaziantep'te bayağı bir takipçimiz var. Ara sıra görüşüyoruz kendileriyle de. Hepsine çok selam olsun. Oradan birçok tamir de geldi, yaptık, geri gönderdik. Hepsi de memnunlar. Güle güle kullansınlar arkadaşlar. Kol gelen yerlerde daha aşırı kirlenme oluyor. O yüzden buralar biraz daha koyu. Yine mızrabın geldiği yerler böyle lekelenmiş. Bakalım onları da çıkartabiliyoruz mu? Evet, ufaktan kayboluyorlar. Şöyle telin altından yapabildiğim kadar onları da yok etmeye çalışacağım. Önce şuraları bir bitireyim. En son orayı yapmaya çalışacağım. Aslında şöyle bir şey kullanabiliriz. Bu arada arkadaşlar böyle enstrümanların, yani cila atılmamış enstrümanların üzerine yağ birikintisi ve toz kapladığı için sesi de etkiliyor. Böyle iki üç senede bir ya da işte yakınsanız bir ustanın yanına bir senede, bir buçuk senede bir böyle zımparatırsanız böyle inceden, çok kalın olmamak suretiyle enstrümanınızın sesi daha böyle lezzetli çıkar. Çünkü bu yağ tabakası ve kil tabakası enstrümanın göğsünü kapladığı için ufak da olsa bir etkide bulunuyor, yani sesi tutuyor. O yüzden böyle arada bir zımparalanmasında fayda var diye düşünüyorum.
Nasıl ki araçlarda hava filtrelerini arada bir değiştiriyoruz. Toz tabakası kapladığı zaman arabanın performansı düşüyorsa, bunlarda da işte öyle arkadaşlar. Yani yağ tabakası ve kir tabakası kapağın üstünü komple kaplamış durumda. Bundan kurtulduğu zaman çok ufak da olsa fark edilecek kadar, yani en azından sesinde farklılıklar oluyor. Elimden geldiği kadar her tarafa ulaşmaya çalışıyorum. Zımparayı da tele değdirmememiz lazım ki teli bozmasın. O yüzden şöyle yerden yerden. Evet, bu kadar bile kafi. Hocamız bugün udun almaya gelecek. Dünden ben aramıştı. Dedim ufak bir işlemler var. Onları da yapayım. Ondan sonra gel. Öğlene doğru geleceğim dedi hocam dedi. Bu zımparayı yapmak istiyordum çünkü ben. Şuraya da ulaşabilirsek çok güzel olacak. Evet. Mızrabın bıraktığı izler de kayboluyor. Burayı da diğer kısımdan. Aslında şu gördüğümüz kaplamanın boyası arkadaşlar. Mızraptan bu kadar şey dökülmez. Buraya değdiği için mızrap çalarken de boyasını buraya taşımış. Ama onlar da gittiler. Az bir şey kaldı. Zımparalarken de ağacın yönü ne tarafaysa o tarafa zımparalamak lazım ki ağacın üzerinde çizgi oluşmasın.
Şuralara bir daha ulaşmak istiyorum. Evet. Şuraya ulaşamayacağım galiba ama en azından şöyle köşelerinden. Evet. Gayet de güzel oldu. Rengi de tamir yaptığımız yere alışmış oldu. Aynı şekilde görünüyor. Tamir izleri en azından dikkat çekmeyecek fazla. Evet. Son olarak şimdi ben bir hava tutup temizliğini yapayım. Evet sevgili arkadaşlar, udumuzu bitirdik biz. Ayşe hocamız da bir ufaktan zaten bakmıştı. Kırıklarını falan beğendi. Güle güle kullansın. Videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videoda farklı bir işçilikle karşınızda olacağım ben. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayalım. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.